Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, çok değerli Karabüklüler, çok değerli partimizin üyeleri, çok değerli basının güzide temsilcileri. Bugün biliyorsunuz 1 Nisan. 1 Nisan hep şaka <laughs> olarak geçmişte anılarımızda kaldı. 1 Nisan şakası. Ama bir tarih var ki biliyorsunuz çok önemli. 3 Nisan. Yani Karabük'ün tarihinin yazıldığı bir gün. Çok önemli bir gün. Cumhuriyet kentinin kurulduğu bir gün 3 Nisan. 3 Nisan 1932 7 yılında Atatürk'ün talimatlarıyla İsmet İnönü'nün Karabük'e gelerek bizzat temelini atmasıyla bu sanayi şehri kurulmuştur. Yani Cumhuriyet'in ilk sanayi eserlerinden birisi Karabük'te kurulmuştur. Yani bizim kentimizin kurtuluşu yoktur, kuruluşu vardır. Kuruluş tarihi 3 Nisan. Ama özellikle son yıllarda bu 3 Nisan tarihi hep unutturuldu. Pas geçildi, atlandı, yok edildi. Yani nasıl milli bayramlarımızı pasifize ettiysek, Cumhuriyet kentinin 3 Nisan'da pasifize edildi. Eskiden biz hatırlıyoruz, 3 Nisan gelmeden haftalar önce hazırlıklar başlardı Karabük'te. Hatta öyle törenler olurdu ki bayramları bile gölgede bırakırdı Karabük'te. Bütün sivil toplum örgütleri bu törenlere katılırdı. Ama maalesef şimdi biz 3 Nisan'ın neredeyse sıradan bir gün gibi geçiştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Burada eski adıyla Demirçelik, tabii Kardemir büyük sorumluluk düşmekte. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, Kardemir sanki bu halka verilmemiş bir şirket değil, Karabüklülere verilmemiş bir şirket değil, farklı bir şirket. Evet, Kardemir özel bir şirket. Hepimiz biliyoruz Kardemir'in özel bir şirket olduğunu. Bunun farkındayız yani. Ama maalesef özel bir şirket olan bu şirket özel bir şirket gibi de yönetilmemekte, onu da söyleyeyim. Kardemir'in yönetim biçimine biz baktığımızda 11 kişilik yönetimden neredeyse şu anda Karabük'ten kimse yok. Zannedersem bir tek kişi var. Hissedarlardan. Onun dışında tümü mevcut AKP hükümet tarafından atamayla gelen insanlardır. Yani 11 kişinin 9 tanesi mevcut hükümet tarafından atanmıştır. Adeta mevcut iktidarın Kardemir bir çiftliği haline gelmiştir. Üzülerek söylüyorum. Halbuki bu kentin kuruluşu, bu kentin varoluşu her şeyiyle Demirçelik'e bağlı bir kent. Bizim hepimizin buradaki arkadaşlarımız dahil, kendileri, babaları hepsi Kardemir'de, Demirçelik'te çalışan insanlar. Öyle hatırlıyoruz ki 17 bin insan çalışıyordu arkadaşlar, bakın zamanında. 17 bin insan çalışıyordu. Emeğinin karşılığını da alıyordu burada bu kentte. Maalesef şu anda 5-6 gibi bir sayılara düşüldü, geldi rakam olarak. Yani yine diğer önemli konulardan birisi 3 Nisan günü biliyorsunuz ayrıca Kardemir'in genel kurulu yapılacak. Bu genel kurulda dikkatimizi çeken bir şey var. Özellikle altını çizerek anlatmak istiyorum bunu. 2021 yılında Kardemir 7 milyon civarında bir bağış bütçesi hazırlamış ve bunu kullanmış. Yine 2020 yılında, 22 yılında 80 milyon liralık bir bağış bütçesi kullanılmış. 2023 yılında da yapılacak genel kurulda zannediyorum 250 milyon civarında bir rakam talep ediliyor. Şimdi bu paralar nereye gidiyor? Bunu merak ediyoruz gerçekten. Yani bunun açıklanması gerekir. Karabük kentinin açıklanması gerekir. Hissedarlara açıklanması gerekir bunun. Maalesef aldığımız duyumlar doğrultusunda, aldığımız duyumlar ve gördüğümüz iddia edilen bir takım şeyler 30 milyon lirasının İstanbul'da bir camiye yardım yapıldığı, işte Ensar Vakfı gibi, Okçular Vakfı gibi, yani okçu, mokçu, çeşitli vakıflara, mevcut hükümetin yan kuruluşları olan vakıflara adeta buradan kaynaklar aktarılmıştır. Biz bu iddiaları duyuyoruz ve işitiyoruz. Bu iddialara mutlaka halk adına bir cevap verilmesi gerekir Karabük kentinde. Şimdi biliyorsunuz kentimizde de bir cami yapılıyor ama maalesef bu yapılan cami için halkımızdan para toplanıyor biliyorsunuz, Çelik Cami için. Üzücü bir olay. Yine aldığımız duyumlarda, evet Konya'da bizim kentimiz biliyorum. Konya'da bir köydeki bir camiye 7 milyon lira bağış yapıldığı iddia ediliyor. Kim aracı oldu, nasıl oldu bilmiyorum yani. Ya bu iddiaların mutlaka ortaya çıkartılması gerekir. Yani bunun genel kurulda ilgili kişiler tarafından bu açıklamaların yapılması gerekir. Yine kentimizde çok önemli kurumlardan birisi var biliyorsunuz. Demirçelik Lisesi çok önemli bir kurum, kuruluş. Birçok arkadaşımız oradan mezundur. Ben de dahil olmak üzere öğretmenlik de yaptık aynı kurumda. Hepimizin abidesi olan bir kurum.
Maalesef bu kurum depreme dayanıklı olmadığı nedeniyle yıkılıp yeniden yapılacak. Bu kurumun yapılmasına Karabük kentimizden değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz bir arkadaşımız talip olmuş. Onu Bayram Demir arkadaşımız memnuniyetle karşılıyorum, onu söylüyorum bu olayı memnuniyetle karşılıyoruz. Niye? Yani kentimize yapılan her hizmet halkımıza geri dönen hizmetlerdir. Biliyorsunuz üniversitenin kuruluşunda Kardemir'in yöneticilerinden olan Mutullah Yolbilen ve Kamil Güleç bu üniversitenin gelişimi için geçmişte çok büyük katkıda bulunmuşlardır. Ama maalesef şu anda o yönetimde bir tek kişi vardır. Bir tek Kamil Güleç vardır. Yani bu kentin hissedarları da Kardemir'in yönetiminde değildir arkadaşlar. Onun altını çizerek söylüyorum. Yine çok önemli olaylardan birisi bu yönetimdeki kişilere biliyorsunuz açıklanıldı. Ballı rakamlar ödenmektedir, maaşlar ödenmektedir. İşte bakanlık yapıp gelen, ayrılan, herhangi bir yerden gelen, demir çelik sektörüyle alakası, ilişkisi olmayan kişilere işte ilk başta 39 milyon, sonra 60 milyon gibi rakamlar gündemde maalesef, üzülerek söylüyoruz. Halbuki burada esas emek alın terinindir. Maalesef burada çalışan mühendise, işçiye daha çok önem verilmelidir. Evet, yapılan toplu sözleşmeyle işçimiz belli ölçüde iyileştirilmiştir. Bundan memnunuz. Yapılan sözleşme içinde emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Ama maalesef fabrikadaki mühendis arkadaşlarımız dışlanmıştır arkadaşlar. Onu altını çizerek söylüyorum. Mühendisler şu anda fabrikadan bir çalışan bir mühendis ortalama 18 ile 20-21 arasında bir rakam almaktadır. Yani çok büyük bir fark meydana gelmiştir. Mühendislerin, kapsam dışı kişilerin emek haklarının verilmesi gerekir mutlaka. Yani bir rahatsızlık söz konusudur. Yani şu şekilde anlatayım ben size. İnsanlar arasında ayrım yapma adına söylemiyorum bunu. Mühendis biliyorsunuz işçinin teknik anlamda gelişmiş olanıdır. Her yönüyle bilgili, becerili olanıdır. Yani başınızdaki bir kişi geçmişte biliyorsunuz, Karabük'ün geçmiş tarihinde hep beraber biliyoruz. Yani çok komik rakamlara gelmişti bazı şeyler. Burada da mühendis kardeşlerimiz burada mağdur edilmişlerdir. Bu çocuklarımızın, bu gençlerimizin anası babası bu çocuğu yıllarda okutmaya çaba sarf etmiş, okullara para göndermiş, bilmem ne yapmış, fedakarlık yapmış ama gelmiş. Geldikten sonra maalesef Türkiye'de onu söylüyorum, en büyük sorunlardan birisi de üniversite mezunu işsiz kardeşlerimizin yığınla çoğalmasıdır. Yani böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Şimdi buradan yapılacak genel kurulda ben hissedarlara sesleniyorum, özellikle altını çizerek. Bu iddiaların mutlaka cevaplandırılması gerekir. Çünkü bu bedeli bu kent ödemektedir değerli arkadaşlarım. Burada her sabah kalkan otobüsler Ankara'ya Onkoloji Hastanesi'ne gitmektedir. Maalesef Karabük'te tam teşekkül hale gelmediği için o anlamda her sabah arabasında neredeyse 15-20 kişinin ilaç tedavisine gittiğini biz görüyoruz. Burada bir bedel vardır. Bu kirliliğin bedelidir. Bunu biz ödüyoruz, başkası ödemiyor. O nedenle Kardemir'in artık bu kente dokunmaya başlaması gerekir. Yapılacak olan yardımların, kaynakların, özellikle sosyal anlamdaki dokunuşların bu kente yapılışması gerekir. Bu kente borcu vardır Kardemir'in. Yani Kardemir evet özel bir sektördür ama anlamlı bir şekilde baktığımız vakitte de geçmişte biliyorsunuz çok düşük bir rakamla halk adına burada ne yapıldı? Karabük halkı adına satıldı. Geçmişi unutmayalım. Biz geçmişteki 9 Kasım'ları da unuttuk biliyorsunuz. Yani 89 grevini de unuttuk, 9 Kasım'ları da unuttuk.
8 Kasım hocam.
Maalesef üzülerek söylüyorum. Yani yeniden yetkili kişiler önlem alsın, gereken hassasiyeti göstersinler. Karabük'ün kuruluş günü olan 3 Nisan günü gerçek anlamına ve önemine kavuşsun. Yoksa biz geçmişimizi unutuyoruz. Sıradan bir kent haline geldik. Sıradan bir kent. Yani karşıda bir rakam var. Özellikle dikkatimi çekiyor. Cüruf sahasının olduğu yerde Kardemir büyüyor yazıyor. Hep beraber görüyoruz. Evet, Kardemir üretim anlamında büyüdü, kabul ediyorum. Ama biliyorsunuz üretim önce insan için yapılan üretimdir. Eğer yapılan bu üretim bizim insanlarımıza, Karabük halkımıza yansımıyorsa bu üretimin de bir anlamı yok. Geçmişi düşündüğümüz vakit geçmişte Türkiye'nin birçok yerinden buraya iş, aş için insanlar geliyordu. Şimdi bizim gençlerimiz başka yere gidiyor. Maalesef şu anda Kardemir'de 5-6 bin gibi insan çalışıyor. Yani Kardemir'in tek görevi sadece kar eden bir kuruluş olması değildir. Evet, özel sektördür ama dokunması gerekir, kente dokunması gerekir. Adeta kentimizde de bir ölü toprağı var. Hep beraber izliyoruz. Yine burada Karabük Ticaret Odası'nın yapmış olduğu 3 Nisan gününün sanayi günü olarak kutlanması hareketini biz canı gönülden destekliyoruz, önemsiyoruz. Her türlü platformda da destek vereceğiz. Onu söylüyorum.
Şimdi burada biliyorsunuz Karabük, başka bir Karabük yok. Burası var. O nedenle bizim görevimiz özellikle Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu kentin kuruluşunda, temelinde harcı olan insanlar olarak biz her zaman üretim yapan bu fabrikaya sahip çıkacağız ve sonuna kadar da sahip olacağız. Biz burayı bir özel sektör gibi görmüyoruz. Halkın bir malı gibi görüyoruz. Ama özel sektörün de kendine göre kuralları vardır. Bu kurallar da artık biraz Karabük adına işlesin istiyoruz. Yani Kardemir'in bir an önce AKP'nin arka bahçesi ve çiftliği olmaktan çıkarılması gerekir. Ben hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.